İki buçuk metre civarında olan bu taşlar, evet, diğer taşlar gibi gerçekten çok şahane bir süsleme yapılmış. Bunları size yakından göstermeye çalışacağım. Adeta ilmik gibi işlenmiş, ilmik ilmik işlenmiş derler ya bir kumaşı filan tarif ederken. Bu mezar taşları da ilmik ilmik işlenmiş. Oya gibi işlenmiş dersek daha da mantıklı olur. Şöyle yakından bakalım. Evet, mümkün olduğunca yakından bakalım. Şurada bir yazı veya işleme. Taş uzun olduğu için boyum yetmesi mümkün değil. Ancak kameramı yukarıya doğru kaldırabiliyorum. Evet. Diğer taşlarda şurada farklı bir taş var. Burada farklı bir mezar var. Bunu da yakından görelim. Üzerindeki desenleri yakından inceleyelim. Biraz ileride daha uzun taşlar var. Yaklaşık üç metre. Merhaba. Ben Ersancak İsmail Doğru. Türkiye'nin yeni Evliya Çelebisiyim. Sloganım gittim, gezdim, gördüm. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi dört, günlerden pazar. Ee, Bitlis'e gittim, Bitlis'i gezdim ve şimdi de Bitlis'e bağlı Ahlat ilçesindeyim. Ahlat ilçesindeki ve Bitlis'teki Selçuklu tarihlerini size anlatmam çok zor. O kadar çok tarihi eserler var ki. Müzeler var, mezarlar var, kümbetler var, köprüler var. Ee, Medreseler var, kaleler var, çok tarih var. İnanılmaz. Şu anda da Ahlat'ta bir mezarlıktayım. Bu mezarlık Selçuklu mezarlığı. Burayı size ancak kilometre karelerle anlatabilirim. O kadar büyük, devasa bir mezarlık. Birbirinden güzel işlenmiş mezar taşları, mezarlar, değişik boyutlarda, yani ya, e, ortalama yarım metre yükseklikten üç metre yüksekliğe kadar taşlar var. Sayısız taş. Yüzlerce diyemem, binlerce, binlerce mezar taşı var. Çok büyük ve çok geniş bir alan. Şimdi onlardan mümkün olduğu kadar size e, anlatmaya çalışacağım. Hem kendim için görüyorum, hem de gelemeyen, gezemeyen e, kıymetli izleyicilerim için e, göstermeye çalışacağım. Bu arada YouTube'da ben de varım. Ersancak İsmail Doğru. Beni takip ederseniz e, sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Benim sponsorum yok. Türkiye'yi kendi imkanlarımla geziyorum. Abone olursanız daha çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Mezarlığı birlikte gezmeye devam edelim. Burada iki tane kaplumbağa var. Evet, bir tane de biraz ileride rastlamıştım. İki tane kaplumbağa var. Belli ki bunlar bir aileden beraber yaşıyorlar. Şimdi yavaş yavaş Burak'tan uzaklaşarak diğer mezarları görmeye gideceğim. Evet, yine üç metre civarında boyu olan bir taş var önümde.
Bu mezarlık gezmekle bitmez. Olabildiğince çekmeye ve izletmeye çalışacağım. Böyle bir de yol yapmışlar. Kalın ahşaplarla, kalaslarla mezarlığın içerisinde valla kilometrelerce diyeceğim şekilde yol yapmışlar. Bakın yolların da bağlantılarını göstereyim size. Mezarlığın içerisinde her bir tarafa bu şekilde yollar gitmekte. Ben şimdi e, Selçuklu Mezarlığı'ndan çıkıp müzeye gitmeye çalışacağım. Biraz önce müzenin kapalı olduğunu söyledi iki kişi. İnşallah değildir. Bugün pazar, pazar günleri müzeler kapanmaz. Müzeler pazartesi günleri kapalı olur. Gidip bakayım. Mezarlığın içerisindeki yollar ve e, iplerle bir yol belirlenmiş. Kenarlarında oyma ahşaplar var. Ahşapların deliklerinden ipler geçerek böyle kilometrelerce yolları bizim gezebilmemiz için hazırlamışlar. Evet, şu anda mezarlığın içerisinde giden yoldayım ben de. Şimdi müzeye gidiyorum. Evet, müzenin taşlı yollarından müzeye doğru gidiyorum.
İleride bir kümbet gözüküyor. Gidip orayı bir ziyaret edeyim. Bakalım müze orada mı? Bu tarafta da bir bina var ama gidip yanında okumak gerek. Neymiş orası delikanlı? Kazı evi. Teşekkür ederim. Merhaba, ben Ersancak İsmail Doğru. Türkiye'nin özellikle tarihi ve kültürel alanlarını gezip sizlere anlatıyorum. YouTube'daki adım Ersancak İsmail Doğru. Beni izlemeye devam edin. Abone olursanız sevinirim. Ersancak İsmail Doğru. Gittim, gezdim, gördüm. Kalın sağlıcakla.
Merhaba, ben Ersancak İsmail Doğru. Türkiye'nin özellikle tarihi ve kültürel alanlarını gezip sizlere aktarmaya çalışıyorum. YouTube'daki adım Ersancak İsmail Doğru. Abone olmayı unutmayın. Gittim, gezdim, gördüm. Kalın sağlıcakla.